Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Değerli arkadaşlarım, takipçilerim, açma yapacağım bugün fırında. Peynirli açma yapacağım inşallah. Şöyle bir altını tezgahımın yağlayacağım. Yapışmaması için sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Hamurumu yine hazır. Şu şekilde mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık çıkarttım ve böyle elimizle dinlenmiş, mayalanmış hamurumuzu açacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi açabildiğimiz kadar açacağız, genişleteceğiz hamurumuzu. Altına yağ süreceğiz tabii ki yapışmaması için. Şimdi arasına eritmiş olduğum şöyle tereyağımı da elimle süreceğim arkadaşlar. Fırçaya gerek yok. Bu şekilde böyle mikroda erittim arkadaşlar. Tereyağımı hemen böyle katlıyoruz. Aralarına tekrar yağ sürüyoruz, katlıyoruz. Böyle 3-4 yere katlayacağız arkadaşlar. Bayağı bir katlayacağız yani. Ne kadar katlarsak o kadar güzel açmamız oluyor sevgili izleyicilerim. Şu şekilde hızlı hızlı yapıyorum ki de fazla zamanınızı almayayım. Böyle bakın. Bu şekilde katladım sevgili arkadaşlar. Şimdi her katına tabii ki yağlayacağız. Açma demek bol yağlı, tereyağlı demek. Tereyağlı, sıvı yağ, artık margarin ne kullanıyorsanız arkadaşlar orası size ait. Evinizde artık ne kullanıyorsanız onunla yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bunu açacağım arkadaşlar ben. Ondan sonra tekrardan katlayacağım ve şöyle gördüğünüz gibi katladıkça aralarına hep bu şekilde yağ süreceğim. Bakın bir daha katlıyorum. Burada dinlene dinlene arkadaşlar böyle dinlendikçe kendini bırakıyor. Yumuşadıkça da şimdi tekrar bir daha açacağım. Bakın bunun lezzetini veren bu yapmış olduğumuz katlamalar olacak arkadaşlar.
Şöyle yağımızdan sürüyoruz. Şimdi bunu bu şekilde biraz dinlenmeye bırakacağız. 15 dakika falan. Ondan sonra da açacağız sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın fazla uzatmamak için açtım açabildiğim kadar. Şimdi şöyle arasına peynir koyacağım. Bu hamuru artık istediğiniz şekli verebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Aynı mülföy lezzetinde oluyor yani. Şöyle peynirlerimizi ezeceğiz. Evimizde hangi peynirimiz varsa artık bütün kenarlarına, her tarafına gelecek şekilde şöyle bastıralım. İçerilerine yapışsın, girsin yani hamurun. Şimdi arkadaşlar bu taraftaki katımızı alacağız. Bunun üzerine kapatacağız. Bakın gözleme şeklini verdik yani. Daha kolay anlamanız için şu şekilde gözleme hamuru şeklini veriyoruz. Şimdi arkadaşlar açmış olduğumuz hamuru şöyle ortadan ikiye keseceğim. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra bunları da böyle böyle keseceğiz ve şu şekilde kıvıracağız. Bakın araları peynir dolgulu. Burada da tepsime yerleştireceğim. Yanımda tepsim hazır. Hemen bakın arkadaşlar. Bu şekilde yanımda hemen hazırlamış olduğum tepsimize şöyle kıvırıp kıvırıp koyacağız. Şu şekilde göstereyim size bir daha. Bakın sevgili izleyiciler.
Bu açmalarımızı bu şekilde yapıyoruz yani. Yuvarlak açma yapmıyoruz. Çok güzel oluyor. Simit şeklinde oluyor. Hem de peynirli oluyor. Arkadaşlar mutlaka hepinize tavsiye ediyorum yani. Yine denediğim çok güzel bir tarif. Şu da böyle küçük kaldı. Artık bunu da şöyle bir şekil verip bir kenara koyayım. Evet sevgili izleyicilerim, bakın. Tekrardan bir daha göstereyim sizlere. Öbür parçamızı da ayırdık arkadaşlar. Bakın. Böyle tepsimize bu bitene kadar tepsimize yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde açmalarımızı yaptık. Şimdi üzerine sadece yumurta sarısı arkadaşlar. 2 tane yumurta sarısını kırdım ben. Beyazından ayırdım. Şimdi açmalarımızın üstüne şöyle bol bol süreceğiz. Arkadaşlar çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Yani akşam sahurda, iftarda, bazen sahur iftarda mesela yemek yapmadığımız zaman kahvaltı türü de hazırlıyoruz. Melemen falan kahvaltı türü olduğu zaman yanında böyle bir tepside hani açmamız, böreğimiz, hamur işimiz olabilir yani. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Hepinize tavsiye ederim yani. Yine kendimin yaptığım, bizim de beğenerek yediğimiz bir garantili tarif. Şimdi üzerlerine arkadaşlar birazına döktüm zaten. Sizlere göstermek için bol susam serpiyoruz. Yani peynirli simit lezzetinde oluyor. Susamı bol olursa daha lezzetli oluyor. Çıtır çıtır. Onun için tabii ki seviyorsanız arkadaşlar, sevmiyorsanız çörek otu falan da atabilirsiniz.
Dediğim gibi illa bu olacak yok arkadaşlar. Peynirli istemezseniz bunu boş tereyağlı da yapabilirsiniz. Sadece benim yaptığım gibi 4-5 kere katlayıp kesip hiçbir şey arasına koymadan tereyağıyla da yapabilirsiniz yani. Ama bu şekilde çok güzel oluyor. Size özellikle göstermek istedim. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi açmalarımız hazır. 200 derecelik ısıtılmış fırına gidiyor. Piştikten sonra sizlere tekrardan döneceğim inşallah. Sevgili izleyicilerim, bazı arkadaşlarımız yazıyor ki de fırının hani nasıl piştiğini, kaçta piştiğini söylememişsin diye. Kendi fırınınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Her fırın aynı olmuyor. Fırınınız nasıl pişiriyorsa kendiniz ona göre ayarlayın. Şimdi ben 200 derecelik ısıtılmış fırına gidiyorum. Döndüğümde görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, açmalarımız pişti. Gördüğünüz gibi fırından çıkarttım. Simit kokusu ortalığı sardı arkadaşlar. Susamlı. Şöyle bakın, göstereceğim sizlere bir. Hem çıtır hem içleri dolu arkadaşlar. Bunu boş da yapan çok var ama ben peynirli yaptım. Yapıyorum daha doğrusu her zaman. Şöyle bakın. Şöyle bir de açayım size göstereyim katlarını. Çıtırtısına bakar mısınız arkadaşlar? Yani hiç peynir koymasanız da zaten bu şekilde boşta yeniliyor. Dediğim gibi ben peynirli, içinde peynir olsun istedim. Gerçekten muhteşem lezzetli, sahurda, iftarda, misafirlerinize tel tel ayrılan, bakın hiç hamurlaşma falan var mı? Tel tel ayrılan arkadaşlar. Bu şekilde açmalarımız hazır yemeğe. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Rabbimden sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler diliyorum. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.